Tatlı bir esinti denizden, can gibi, nefes gibi, okşuyor saçlarını Anadolu'mun güneşler gibi, sevgiyle, umut dolu. Gün yirmi üç Nisan, yeniden doğuyor egemenliğim buram buram, çiçek çiçek bayrak. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı münasebetiyle hazırlanan Çelenk Sunma Tören programını arz ediyorum. Çelenk Sunma, Saygı Duruşu ve İstiklal Marşı, on bir Eylül İlkokulu sınıf öğretmeni Gizem Donat'ın günün anlam ve önemini belirten konuşması, Çınar İlkokulu dört D sınıfı öğrencisi Esma Nur Şahinoğlu'nun şiir okuması, kapanış. Bugün Türk tarihine güneş vuran bir gündür. Bugün milli bir bayram, bugün Atatürk'ündür. Yüreğinde kim anmaz bugün yüce atamı, bugündür çocuklara bayramların bayramı. Şimdi çelenk sunmaya geçiyoruz. İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü çelengi arz ederim. Sizleri Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk, onun silah arkadaşları ve ebediyete intikal etmiş tüm şehitlerimizin manevi huzurunda bir dakikalık saygı duruşuna ve akabinde İstiklal Marşımızı söylemeye davet ediyorum.
Saygı duruşu ve İstiklal Marşı için. Rahat. Hazır ol. Dikkat. Bayrak, filama, al.